Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birer deney yapacağız. Bugünkü deneyimizin adı penguenler neden suda batmazlar? Öncelikle gerekli malzemeleri öğrenelim. Birer adet pamuk, yağ ve su. Şimdi deneyimize başlayalım. Bu pamuklarımız bizim penguenlerimiz. Ne yapıyoruz? Öncelikle tertemiz pamuğumuzu suyun içerisine atıyoruz. Ve suyun içerisinde pamuğumuz aşağı doğru çöküyor. Yüzmüyor bu pamuğumuz. Ama penguenler suyun üzerinde yüzerler. Batmazlar değil mi çocuklar? Şimdi yağ dolu bardağımıza yaklaşıyoruz. Ve pamuğumuzu ona güzelce batırıyoruz. Yağı kendine çeken pamuğumuzu güzelce sıkıp suyun içerisine bırakıyoruz. Aa, bu pamuğumuz batmıyor ve suyun üzerinde yüzüyor çocuklar. Bunun nedeni sizce ne? Penguenlerin derilerin altındaki yağ tabakalarından dolayı suyun üzerinde çocuklar bu şekilde olurlar. Yani batmazlar. Eğer bir gün size bunu birileri sorarsa onlara penguenlerin altındaki yağ tabakasından dolayı yüzmediklerini söyleriz. Teşekkür ederiz.